Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Programımız devam ediyor. Önemli konuları konuşuyoruz. Sorularınız varsa telefonla bağlanabilirsiniz. İhbar hattımıza da efendim sorularınız varsa gönderebilirsiniz. 6 ay meselesini konuşacağız. Türkiye'nin Sosyal Güvenlik Kurumu'nun almış olduğu yoklama meselesi var biliyorsunuz. Yoklama belgesi mevzusu Kasım ayı sonuna kadar mutlaka efendim verilmeli, verilmeyenlerin emeklilikleri durdurulacak gibi sıkıntılar var. Avrupalı Türkler her türlü soruna alışık nasıl olsa efendim başka demek ki yapacak bir şey yok. Onların işleriyle uğraşalım deniyor. Öyle yapılıyor. Sayın Süleyman Soylu'nun yapmış olduğu bir açıklama vardı. Geçen de kimlik kartlarıyla alakalı, pasaportlarla alakalı. E-Devlet meselesi falan da geçiyordu orada. Ben biraz fazla bu konuda bir şeyler söylemeye çalıştım anladığım kadarıyla ama bir hukukçu gözüyle Mehtap Hanım sizin de bu konuda bir şeyler söylemenizi arzu ediyorum. Bir haberi dinleyelim isterseniz, bir bakın nedir, neyin nesidir?
Evet, haberi bir dinleyelim.
Bizi ne kadar ilgilendiriyor Avrupalı Türkleri bu kimlik kartlarındaki yeni uygulamalar? Yoksa bütün bilgilerimizi açığa mı verecek bu mevzu? O yüzden çok önemli. Ben önemsiyorum. Mutlaka şöyle bir can kulağıyla bir dinleyin. Ondan sonra da sizden bu konunun bir açıklamasını alalım. Evet sevgili yönetmenim, ver gelsin.
Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartına e-imza yükleme lansmanı Beşiktaş'ta bir otelde gerçekleştirildi. Lansmana İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ve çok sayıda davetli katıldı. TC kimlik kartına nüfusmatikler aracılığı ile e-imzanın yüklenmesini sağlayan uygulamanın tanıtıldığı lansmanda Maslak'taki bir banka ve Üsküdar'daki bir nüfus müdürlüğüne video görüşmeyle bağlanılarak sistem test edildi. Çalışmalarına devam edilen yeni bir proje hakkında daha konuşan Bakan Soylu, yine Cumhurbaşkanı'nın talimatlarıyla birlikte İnşallah dünyanın en güvenlikli yerli ve milli pasaportu işlemleri üretilmeye başlandı. Yani önümüzdeki 3-4 ay içerisinde başkalarına ihtiyaç duymayacağız. Bizi güvenlik ve çiplerle bir alana sıkıştırmayacak darphane ile Maliye ve Hazine Bakanlığımızla birlikte uzun zamandır üzerinde çalıştığımız bir adımı da inşallah gerçekleştiriyoruz. Eğer becerebilirsek kimliklerimizde aynı zamanda pasaportlarda da inşallah renkli resim kullanacağız. Aynı zamanda 2023 yılı için süresi biten ehliyetlerle ilgili orada da darphane ile çok güzel bir çalışma ortaya koyduk. Kimlikleri de ehliyetleri yükleyebileceğimiz, içerisinde farklı bilgilerin de olabileceği yeni bir süreci ortaya koyacağız. Biz 3 şey yapabileceğimizi ve deneyeceğimizi söylemiştik dedi.
Evet, Mehtap Hanım, böyle bir haber nedir? Tam olarak bizi ne kadar çok ilgilendiriyor, bizi sıkıntıya sokar mı bu uygulama yoksa?
Yani bence Türkiye <laughs> Cumhuriyeti'nde yaşayan herkesin bütün verilerini, banka verilerini, yani kimliğimle artık finansal verilerim de açığa çıkacak.
Evet.
Eğer bunu yurt dışı makamları mavi kartlara uygulamazlarsa çok iyi olur. Çünkü eğer bunu pasaportlara da bunu yüklemelerinde hiçbir doğru yön görmüyorum.
Evet.
Zira yurt dışı makamları pasaportlardaki bu çipleri kırmaya çalışırlarsa, ki hiç zor değil, yani benim teknik olarak anladığım bir şey değil ama yapılmayacak bir şey değil.
Evet. Evet.
Yani bir insanın bu konuda çalışan hani şeylerin de kötü niyetlilerin de çipleri kırması, hatta hepsini kırması çok zor değil.
Evet.
Öyle bir sistem geliştirirler ki teknolojilerinin özellikle yurt dışında ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Bunu devlet olarak yapmazlar. Yine bir yere ihale ederler. Yine oradan bu verileri alır.
Burada tüm bilgiler olacak mı benim anladığım kadarıyla vatandaşın tüm bilgileri o kimlik üzerinde, pasaport üzerinde olacak.
Ya finansal verileri bir defa direkt oluyor.
Anlatılan bu mu yani? Evet.
İşte bankayla bağlantı kurulduğuna göre bankadaki kimliğimi takıyorum, bankadaki hesabımı görüyorsun sen.
Evet.
Bunu aynı zamanda maliye de görüyor. Yani bir daha bankaların finansal veri aktarmasına ihtiyaç kalmıyor. Maliye görüyor, hiç yorulmuyor, alıyor yurt dışına aktarıyor. Yani o kadar ilginç bir şey ki kötü değil. Vergi kaçağını belki engelleyebilir. Bakın burada bu tür hesaplar vardır.
Evet.
Ama zaten biz Türkiye'de vergi kaçağını engellemek için daha bir yıl, bir yıl, bir yıl bir şeyler yapmalıyız.
Evet.
Bizim derdimiz yurt dışına bilgi akımını kolaylaştıracak. Bunu pasaportlara ve mavi kartlara ısrarla söylüyorum. Yüklememeliyiz. Bizim vatandaşımız önümüzdeki en azından 10 yıl yüklememeliyiz. Bizim vatandaşımız önümüzdeki 10 yıl içerisinde bununla ilgili tedbirlerini yurt dışında almadan vatandaşlarımıza böyle bir yük getirmeyi hiç doğru bulmuyorum.
Yani bu uygulama Avrupalı Türklere yine bir sıkıntı açabilir diyoruz, değil mi?
Yani kaygılarım var.
Yanlış anlamıyorum. Yanlış anlamadım ben.
Yani siz gizlice Türkiye'nin tapu bilgilerini almaya çalışan yurt dışı makamlarının böyle bir imkanı kullanma ihtimalinin varlığını düşünmüyor musunuz?
Evet. Yani 80 milyon varken 10 milyon bana ne diyorlar biliyorsun. 10 milyon gözden çıkarılmış, evet.
Yani bunu tamam. Türk vatandaşı, yani pasaporta yükleme vatandaş da yine diyelim ki mavi kartıyla çıkmasın.
Evet.
Türkiye'de bıraksın çıksın. Ama pasaporta ne benimkine yükle ne öbürünküne yükle. Çünkü pasaportta bunun görülmesi yurt dışına çıktığımda yurt dışı makamlarını zerre ilgilendiren bir mesele değil.
Evet.
Şu anda pasaport için Türkiye hazır değil.
Ki kaybettik, çaldırdık, kötü birinin eline geçti. Benim bütün finansal kayıtlarıma kimliğimi takıp erişebilecek bir imkan da sağlayabilir.
Ha burada E-Devletini isteyen makamlar, kurumlar senden o zaten pasaportundaki o bilgilerin.
Yani hiç pasaportta bulunmaması gereken şeyler. Biz şimdilik bir akıllı olalım, pasaporta bu bilgileri hiçbir şekilde ne Türk vatandaşına ne diğerlerine yüklemeyelim.
Evet.
Hani mavi kartı da vatandaş ister alır ister almaz, giderken de Türkiye'de bırakır ve çeker gider.
Evet.
Ama pasaport oturumu uzatırken yurt dışı makamlarına teslim edilen bir ay, 3 ay, 10 gün ellerinde bulunan bir mekanizma.
Evet. Evet.
İstediklerinde tüm verileri getir bir bakayım sahte mi gerçek mi diye bir çevirseler, yani ben çevirse benim pasaportumu alır yurt dışındaki de. Vizen gerçek mi diye alır en azından. Oturumun gerçek mi diye alır en azından.
Evet.
Onu aldığında iyi niyetli de alabilir, gerçekten de alabilir, kötü niyetli de alabilir ama biz şunu biliyoruz. Türkiye'den gizlice, hileli olarak Türkiye'nin bütün kanunları, kuralları aleyhine 3 kuruş para harcayarak Türkiye'deki gayrimenkulleri alan bir oluşum var karşımızda. Biz şimdi bu oluşuma destek olacak, kolaylaştıracak hiçbir şey yapmamalıyız.
Ama yapıyoruz.
Bir görmeliyiz, bir çözmeliyiz, vatandaş tedbirini almalı.
Bilmem.
Bir de hani yurt dışı makamlarına ya pardon siz ne yapıyorsunuz? Siz bir durun durduğunuz yerde biz sizden bizim vatandaşlarımızın gayrimenkul verilerini hukuka aykırı yolla elde edilirse kullanmamanızı istiyoruz.
Evet.
Hani biz aldık demeyecekler ama kullanmamanızı istiyoruz. Bu veriler direkt sizin maliyenize geliyor.
Evet.
Biz sizin ülkenizde bunu yapsak ne yaparsınız diye soracaklardır. Dolayısıyla yani sorulması gerekir daha doğrusu.
Sormaları lazım.
Biz bunu sormadan, hesabını almadan, dur demeden başka bir şey yapamayız.
Evet.
Şimdi vatandaşın elinde hem bankasını hem
Evet.
gayrimenkulünü taşıyan bir pasaport veya kimlik olursa yurt dışı makamları diyecek ki o kimliği bana getirip benim gözümün önünde şunu açmadan, çünkü e-devleti aç diyen bir baskı var.
Evet.
Sen onu açmadan ben sana şunu yapmıyorum, ben sana bunu yapmıyorum, ben sana şöyle davranmıyorum diyecek.
Evet, aynen öyle.
Biz bunu durdurabildik mi bugüne kadar? Hayır. Belçika ne yapıyor? Sosyal Hollanda ne yapıyor? Sosyal yardım alanı. E-Devletinle birlikte gel, uzatmamı istiyorsan ben ona gireceğim diyor.
Evet.
Almanya ne yapıyor? Bir kamyon para harcayarak Türkiye'de, yani bu 5 ülke daha doğrusu Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, Avusturya
Avusturya.
Bir kamyon para harcayarak Türklerin Türkiye'deki mal varlıklarını, tapularını, kiralarını öğrenmeye çalışıyor. Biz dur diyememişiz. Yani ısrarla söylüyorum. Bizim bu açıklamamızı dikkate alsınlar. Bu hem vatandaşımıza zarar ziyan olarak dönmesin, hem de Türkiye bu işten, tekrar bak diyorum, Türkiye'de bu işten zarar görmesin.
Evet.
Çünkü son dönemde emekli talebinde bulunana bir takım baskılar var ve emekli aylığı alanlar ve emeklilik yaşı gelenler, emekli aylığı hali hazırda yeni alacakların Türkiye'deki gayrimenkul verilerinin araştırıldığını, incelendiğini ve buna ilişkin kayıtların yurt dışına aktarıldığını biliyoruz. Hatta yurt dışında peşlerine dedektif takılarak hangi markete giriyor, hangi arabaya biniyor, sadece kendisine de değil, kendisiyle birlikte yaşayan eş ve çocuklar, hatta birlikte sık gözüken kişilerin de eğer 2 ay takip edildi, 3 ay takip edildi, bir kişinin yanında 15 kere gördüyse diyor ki bu kişiyle, o kişiyi de çağırıyor.
Evet.
Bu kişiyle senin ilişkin ne? Bu akrabası olabilir, arkadaşı olabilir. Onlara da iş yerleri varsa onlara, çocuklarının iş yerlerine, eşin harcamalarına, yani tamamına bakıyor.
Evet.
Şimdi böyle bir organizasyon ve böyle gerçekten bir saldırıdır bu. Bunu kendi vatandaşına yapmayıp sadece benim vatandaşım yapıyorsa bu ciddi bir saldırıdır. Bunu yapan bir uygulamaya karşı biz bir de çipli destek sunarsak bize çok, vatandaşımıza çok yazık olur. Yani ben devletle aynı fikirde değilim.
Evet.
Türkiye'nin bu uygulamasını desteklemiyorum da, aynı fikirde de değilim. En azından yurt dışındakilere ayrı.
Yani benim korkularım doğruymuş haberden. Çekincelerim.
Doğru Zeki Bey, gerçekten doğru. Yani biz her gün bir ocağın içine ateş düştüğünü duyuyoruz, görüyoruz yurt dışında.
Evet.
İşte banka 2018'i 19 verisini verecekken 2016'yı vermiş, 17'yi vermiş, 18'i vermiş, 19'u vermiş, 20'yi vermiş, 21'i vermiş.
Hay maşallah. Ne varsa vermiş yani. Ne varsa vermiş.
Banka verdi.
Evet.
Ha, Gelir İdaresi herhangi bir ayıklama yapmamış. Sen Gelir İdaresi olarak senden 2019 ve 20 verilerinin istendiği bir zamanda hangi hakla, hangi yasal düzenlemeye göre açılır bu dava gerçekten? Ben olsam açarım vatandaşın yerinde. Sen Almanya'ya, Hollanda'ya 2019 ve 20'yi taahhüt etmişsin. Peki verdiğin verilerde 2017, 18, 19 var. İşte 2017, 18, 15, 16 var. Neden veriyorsun?
Evet.
Senin bunu bana karşı sorumlulukların içerisinde, kanunlar karşısında ayıklayıp vermen lazım.
Bankalar ayıklamamış. Yani bankaların bu kadar vicdansızlığını, bu kadar önemsemediğini algılayamıyorum. Yine aynı bankaların kapıda karşıladığı, çaylarını kahvelerini ikram ettiği, benim bankama getirdiği, ısrar ettiği, ikna için her türlü yolu denediği yurt dışındaki vatandaşlarımız bugün banka kapısına gittiğinde ya benim verilerim paylaşıldı mı?
Evet.
Ha neydi? Ha ben bilmem. Vatandaşı kapıdan kovalayan bir sistemle karşı karşıya kalıyoruz. Ben bilmem, genel müdürlük bilir.
Evet.
Vatandaşın o verileri al, ya ben 4 defa yazınca, 5 defa yazınca bu bilgiyi alıyorsam bankadan, vatandaşa o verinin, bilginin verilmesi mümkün değil. Vatandaş başına geleni de bilmiyor. Ne yaptı? Tek suçu Türkiye'ye para getirdi. İkinci suçu da o bankayı tercih etti.
Evet.
Yani vatandaşın suçu bir değil, iki değil.
Ama ceza, ama günah keçisi Avrupalı Türkler her halükarda.
İyi niyet.
Her halükarda.
Tabii, tabii, tabii.
Niye? Ülkesini düşündüğü için, ülkesine yardım ettiği için, yatırım yaptığı için, birikimleri ülkesine gönderdiği için, efendim destek olalım, ekonomik olarak kalkınalım, ülkemiz ferah içerisinde, refah içerisinde yaşasın, paralarımız burada kalacağına Türkiye'de kalsın, orası da paralarımızla ilgili bir şeyler yapılsın, yatırımlar yapılsın.
Yani bunun
Bu düşüncede vatandaşlar halis niyetle bu işleri yapıyorlar. Ama karşılığında çok yanlış efendim uygulamalarla karşılaşıyorlar. İşte gördüğümüz gibi belki kötü bir niyetle yapılmıyor bu Türkiye'deki işte vergi kaçakçılığı, kara para aklaması gibi mevzular açısından doğru olabilir bu mevzular ama
bu bak işleyiş doğru ama yurt dışının kötü işleyişine karşı diyoruz.
aynı otomatik bilgi paylaşımında olduğu gibi önceden tamam doğru uluslararası bir yasa, herkes imzasını attı.
Türkiye'nin
Biz de OECD ülkesiyiz, üyesiyiz. Ama Avrupalı Türkler düşünülmedi. Önlemler alınması konusunda, tedbirler alınması konusunda onlara bizim haricimizde kimse bir şey söylemedi. Daha sonra söylemeye başladı. İşte yurt dışı dış Türkler, Zafer Sırakaya, işte ne bileyim Eskişehir Milletvekili Sayın ismini unut, Utku Çakırözer, evet Utku Çakırözer gibi insanlar, milletvekilleri bir şeyler yapmaya çalıştılar ama sonuçta bir tane biz vardık.
Utku Bey, Utku Çakırözer.
Bizi de fazla dinleyenler olmadı YouTube kanallarında milletin kafalarını karıştıran, milletin kafalarını böyle bulandıran, doğru olmayan bilgilerle insanlara bir şeyler anlatmaya çalışan ve bu insanların da inandığı insanlar vardı. Onu o yüzden duvara tosladılar dedim, uçurumdan aşağı gittiler. Bizi dinleselerdi, niye illa Türkiye'ye gidelim dediler. Niye illa Türkiye'ye gitmek lazım dediler. Başkaları dinliyorlar ya, çok bilen, aslında hiçbir şey bilmeyen ama insanları kandıran. Bunlar var zaten. Bunlar ortadan kalkmayacak ki. Sonra sustular, kaldılar. Adam Türkiye'de gazetecilik yapıyormuş veya işte televizyoncuymuş güya ama televizyonlarda göremiyorum. Çıkıyor YouTube sayfalarında bunlarla ilgili konuşuyor. Herhangi bir vasfı yok ve Avrupa'yı hiç bilmiyor. Avrupa'daki yasalardan alakası yok ama biliyormuş gibi anlatıyor. İnsanlar da işine geldiği için inanıyorlar.
Yani bu iş bu kadar sıkıntılı. Biz de diyoruz ki her doğruyu, evet biz 35 yıl aşkın 37 yıllık bir gazetecilik hayatım var benim.
Aynen.
Televizyonculuk ondan sonra geliyor, sonra çıktı televizyon tabii. Bizim böyle bir dönemimiz var, böyle bir birikimimiz var. 20 yıl aşkın süredir ekranlardasınız. Hem emeklilik konusunda, diğer konularda insanlara anlatıyoruz. Demek ki bizim anlattıklarımız işlerine gelmediği için doğru olarak kabul edilmemiş. Kabul edilmedi, sonucunu yaşıyorlar.
Aynen öyle.
Şimdi bu konuda da öyleler. Biz yine hala kendimizi parçalıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. İşte Sayın Soylu'nun almış olduğu bu karar, yeni uygulamayı kimin haberi var? Biz söylemesek kimsenin haberi
Kimsenin haberi yok.
yok. Ya.
Gerçekten kimsenin haberi yok. Bunun aslında <clears throat> hem iktidar, hem bürokratlar, hem de Türkiye'deki tüm siyasi partiler yurt dışı ile ilgili bir dertleri varsa, hani bize sorsunlar demiyorum ama biz de bir şeyler biliyoruz.
Evet. Evet. Yok, bazı yanlış kişiler, onlar da yanlış kılavuzlara soruyorlar.
İsterlerse,
Bilmeyen adam yani.
yani şunu diyorum, isterlerse bize erişen, çünkü vatandaş sağ olsun inanıyor, güveniyor.
Evet.
Kanal Avrupa'ya, size, bize, bize güvenerek dertlerini açıyor. 2014-15 yılında ilk defa Hollanda'da gayrimenkule ilişkin o hukuka aykırı, bugün hep bahsettiğimiz gizlice para karşılığı Türkiye'den verileri alınıp yurt dışına teslim edilen dosya ilk defa ben Kanal Avrupa'dayken gelmişti.
Evet. Evet. Evet.
Vatandaş Hollanda'dan çıkmıştı, o dosyayı Kanal Avrupa'ya getirmişti.
Evet.
Önce gördüm, inanamadım.
Evet.
Fotoğraflar, gayrimenkul değerleme uzmanı yazıları, onlar bunlar. Ya öyle bir şey hazırlanmıştı ki bu da şunu gösteriyor. Vatandaşın derdine ortak olan bir kanal var elimizde.
Evet.
Vatandaşın elinde daha doğrusu. Bunların işleyişini takip eden bir gazeteci, programcı var.
Evet.
Ve biz de acaba bu neymiş diye hukukçu olarak çalışıyoruz. Yani bu nedir? İşleyişi nedir? Kaynağı nedir? Nasıl oluyor? Vatandaş buna karşı ne yapmalı? Tavsiyede bulunan da bir hukukçu var. Hani bundan vatandaş bu kadar güveniyorsa, evet yurt dışında kendi imkanlarıyla da verilere ulaşsınlar. Bu insanların dertlerine nasıl çare oluruz desinler. O isteyecekler ya.
Evet.
Bunu düşünürken bir de vatandaşa çare ve çözüm olsunlar, dert ortağı olsunlar. Bunun için her siyasi partinin yurt dışındakilere karşı bir borcu vardır. Üstüne düşen sorumluluğu da yerine getirmek zorundadır diye düşünüyorum.
Evet. O seçimde hissedilecek seçimlerde
Çünkü hepimizin, onların Türkiye'ye gönderdiği dövizlerden ülke adına bir şeyimiz, karımız oldu.
kazanımız oldu.
Evet.
Evet, Türkiye'nin bir kazanımı oldu. Dolayısıyla onlara karşı da mutlaka bir sorumluluğumuzu yerine getirmek. Ben üstüme düşeni, Zeki Sahin üstüne düşeni, Kanal Avrupa üstüne düşeni yapıyoruz, yapmaya devam ederiz.
Evet.
Ama birazcık da <clears throat> çözüm odaklı bir siyasi çalışma yaparlarsa şu dönemde yurt dışındaki vatandaşa ne verir?
Edeceğiz.
Ya bir şey çıkarıyorsun. Ne getirir ne götürür. Tamam, Türk vatandaşlığının işte tekrar Türk vatandaşlığına dönüş yolu açmış yurt dışı makamları.
Evet.
Almanya için konuşuyorum.
Mavi kartla ilgili.
Evet, mavi kartla ilgili tamam açmış.
Onunla ilgili de haberde var. İsterseniz bir bakalım habere.
Peki olur. Olur.
Bakalım haberde ne diyor. Ona göre konuşalım. Çünkü mavi kartlıların çocuklarıyla ilgili alınmış bir karar ama bana göre cazip değil çünkü askerlik parası çok yüksek. Yani burada havada ağaçta toplanmıyor.
Askerlik parası, ben başka bir şey daha diyeceğim. Haberi izleyelim.
Evet. Evet. Bir sevgili yönetmenim, mavi kartları bir alayım.
AK Parti İstanbul Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Komisyonu Başkanı Zafer Sırakaya, Mavi Kartlılar kütüğüne kayıtlı çocukların Türk vatandaşlığına geçişteki şartlarının kaldırıldığını açıkladı. İzin alarak Türk vatandaşlığından çıkan mavi kartlıların çocukları için kolaylık sağlandı. Buna göre mavi kartlıların ergin çocukları kendilerinin başvurusu ile ergin olmayanlar ise anne ya da babanın birinin başvurusu, diğer ebeveynin de izni ile Türk vatandaşlığını kazanabilecek. Ayrıca Türk vatandaşlığı için ergin olma ve Türkiye'de 5 yıl geçerli ikamet izni şartı da kaldırıldı. Sırakaya açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Sizlerden gelen talep ve istekler doğrultusunda İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu ile yaptığımız görüşmeler neticesinde Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yürürlüğe giren uygulamalar şöyle. 2019 yılından önce anne ve babası Türk vatandaşlığından çıktığı için resen vatandaşlığı kaybeden çocukların Türk vatandaşlığını tekrar kazanabilmeleri için anne ve babadan birinin başvurusu, diğer ebeveynin de izni yeterli olacak. Anne ve babası Türk vatandaşlığından çıkmış mavi kartlıların 2019 yılı sonrası yurt dışında doğan çocuklarının Türk vatandaşlığını kazanabilmeleri için anne ve babadan birinin başvurusu, diğer ebeveynin de izni yeterli olacak. Mavi kartlı ebeveynlerin 18 yaşından büyük çocuklarının vatandaşlığı kazanabilmesi için bireysel başvuruları yeterli olacak ve başvuruda ikamet şartı aranmayacak.
Efendim, haberi dinledik. Sayın Zafer Sırakaya'nın yapmış olduğu bir açıklama, gerçekten Avrupalı Türklerle ilgili çalışan bir vekilimiz. En azından bizim içimizden biri, bizim dertlerimizi, sıkıntılarımızı biliyor. Hangi dertlerimiz var, çözümü konusunda da elinden geleni yapıyor ama Ben de demin söylediğim gibi askerlik meselesiyle ilgili çözülmediği sürece, o miktar aşağı indirilmediği sürece cazip gelmez bizimkilere ve bizimkiler yaşadıkları ülkenin vatandaşlığını bırakmazlar, Türkiye'ye de girmezler.
Evet, evet, evet.
Böyle de bir haklar var. Nedir durum? Siz ne anladınız? Neler söyleyeceksiniz?
Evet, şimdi biz Türk vatandaşlığına geçişini istiyoruz gençlerimizin diyorlar. En açığı bu.
Evet. Evet.
Fakat <clears throat> şunu biliyorlar, Türk vatandaşlığına geçerse askerlikle ilgili sıkıntıları olacak.
Evet.
Ve bu askerlikle ilgili yüklü parayı bu gençler nereden bulacak, ne yapacak, nasıl ödeyecek? Yani bununla ilgili bunu bir çözmeleri lazım. Bu gençler Türkiye'ye gelsin istiyorlar. Türkiye ile bağlantısı olsun istiyorlar. Ben bunu böyle anlıyorum bir taraftan da.
Aynen öyle.
Hani askerlik yapınca bir Türkiye bağı olacak ki olur gerçekten bir Türkiye'de en kötü bir arkadaşı olur.
Evet.
Askerden tanıdığı asker arkadaşı olur.
Evet. Evet. Bizim var da bir sürü asker arkadaşımız. Kubat mesela benim asker arkadaşım Kubat.
Heh, değil mi?
İyi bir dostum, değerli bir arkadaşım. Yani oradaki arkadaşlıklar farklı. Bir ayda olsa orada önemli bir manevi hava var.
Yanlış hatırlamıyorsam zannederim sizin bir asker arkadaşınız aracılığıyla beni sizinle tanıştırmışlardı. Siz birini ondan sormuştunuz Türkiye'den diye. Öyle hatırlıyorum galiba.
Evet, evet doğru, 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 doğru.
Kim olduğunu hatırlamıyorum. Bakın asker arkadaşı ne kadar önemli bir şey.
Evet, doğru. Evet, doğru. Doğru.
Şimdi Türk, yani bu bağı istiyoruz biz. Hepinizden istiyoruz Türkiye olarak.
Evet.
Türkiye ile iletişimimizi aslında özünde sizi de kaybetmek istemiyor ama sizin paranızı istiyoruz açıkça.
Evet.
Fakat çocuklar, Türkiye'deki çocuklar ne durumdaysa yurt dışında da aynı durumda.
Evet.
Çocuklar okuyacak, işe başlayacak, hayat kuracak, evlenecek. Ne var? Türk vatandaşı olayım diye de bir kamyon para ödeyecekler. Yani o 5000 euro çok çok büyük bir para.
Evet.
Çok büyük bir para. Biz bu çocuklara gelin burada staj yapın, okuyun diye bazı imkanlar da sağlıyoruz. Yani Türk vatandaşların çocuklarını, mavi kartlıları. Bu çocuklar getirdikleri telefonu 3 aydan sonra 2000 lira mı 3000 lira mı kaç oldu bilmiyorum. 2000'i geçti telefon şeyleri.
Evet, geçti. Evet. Bir de kapatıyorlar.
Bu paraları da ha şimdi bu çocukların bu bağını da yani öğrenci hani buradan acaba çok mu zengin oluyoruz?
Tak, tak kapanıyor bir de.
Hayır, olmuyoruz ülke olarak. Çocukları kaçırıyoruz. Askerlik yapacak çocuk 2000 euro yatıracaksa 2000 euroyu belki yatırır.
Evet.
5000 euroyu görünce ne yapacağım ya diyor. Geçsin gitsin diyor. Bu çocukların sosyal güvenlik haklarını engellemiş oluyoruz. Bu şeyle ilgili olanın adı nedir? Emeklilikle ilgili bir bağını daha alıyoruz aslında ellerinden.
Yani koparıyoruz. Onların bağlarını, Türkiye ile olan bağlarını tek tek koparıyoruz.
Ne kadar göbeğini Türkiye'ye bağlayacağımız bir mesele varsa bunların tamamını koparıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla tam da mesele geliyor. Biz bu kanunu düzenleyenlerin, kanunu çıkaranların yurt dışından bağımsız, oradaki işleyişi, oradaki durumu bilmeyen, eksik bilen, yanlış, eksik bilgi aktarımıyla çıkarılan kanuni düzenlemelere geliyor.
Evet.
İşte bu nedenle bu mavi kartlarla ilgili bu düzenleme bana çok çok işlevsel gelmedi. Askerliği çözeceksiniz, çocuklara bir Türkiye'yi cazip hale getireceksiniz. Ve bundan sonra ey Türk halkı yurt dışındaki gel, Almanya'dakiler gelin, mavi kartlı çocuklarınıza, gençler siz de gelin kendinizi biz de Türk vatandaşı olarak gösterin diyebileceğiz.
Evet.
Bunu diyemediğimiz sürece gelmeyecekler ve gelmeye gelmeye, tatilleri için bile Türkiye'ye gelmeye gelmeye biz bir bakacağız ki 20-25 yıl sonra bu çocuklar daha çok İtalya'ya, Fransa'ya, Yunanistan'a, arada bir de nostalji olsun Türkiye'ye tatile geliyor olacaklar.
Benim oğlan Alman arkadaşlarıyla birlikte Mallorca'ya falan gidiyor yani Burak.
Neyi kaybettiğini biliyor.
Yani.
Siz Türkiye'ye git deseniz gider miyiz? Çünkü çocukların bağlarını, güvenlerini zedeliyoruz.
Evet.
Yani bu anlamda bizim yapmamız gereken işler Türkiye'nin cazip, eğlenceli, keyifli ve onlara vaat edeceğimiz bir şeyler olması lazım Türkiye ile ilgili.
Ama umutlar hala Türkiye'den.
Yoksa
Bakın yine bir haber verdim ana haberlerde. Türkiye'deki otelciler, esnaflar, efendim emlakçılar bu yıl Avrupa'dan gelen, onlar gurbetçi diyorlar hala. Ben Avrupalı Türkler diyorum. Alıştıracağız ama öğrenecekler Avrupalı Türkleri. Gurbetçi demeye devam ediyorlar. Onları bekliyorlar, gelsinler. Biz onlardan bu sene onların gelmesiyle birlikte nefes alacağız diyorlar. Esnaflar, işte emlakçılar, otelciler nefes alacağız diyorlar.
yani
Kendileri söylüyor bunu.
bütün derdimiz bu gurbetçi değil mi? Gurbetçi yani ikna edilebilir,
Evet. Evet.
sevgisi kullanılabilir altyapısını da taşıyor aslında.
Evet.
Gurbetçi değil artık.
Evet.
<coughs> 50 yıl aşkın süredir yurt dışında yaşayan Türkler 3. kuşak.
60'ı aştı Almanya.
60 oldu değil mi?
60'ı aştı Almanya.
Yani 60'ı aştı, 61-62 oldu herhalde. Yani bu kadar süredir yurt dışında yaşayan Türkler bir ömür yaşamışlar.
Evet. Evet.
Çocukları, torunları 20 yaşına gelmiş. Şimdi biz bunlara hala gurbetçi diyoruz.
Evet.
Hayır, Avrupa'da yaşayan Avrupalı Türkler ve o kadar güzel ki bizimle bağını koparmadılar.
İşte ama biz zorla koparttırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Alınan kararlar, yasalar, efendim uygulamalar İlla koparalım, bitsin, bizi sevmesinler istiyorlar. Neyse Mehtap Hanım, bir reklam arası daha vereyim. Ondan sonra da şu 6 ay meselesine, bu yoklama belgesi meselesine girelim. Çünkü önemli.
Yoklama belgesi ve yaz geliyor.
Evet. Evet.
Gayrimenkullerle ilgili tedbirlere hızla girelim.
Evet, son bölümde onu işleyelim. Evet sevgili seyirciler.
Evet, evet.
Şimdi kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.